Gelin. Yaklaş.
Hünkârım.
Kimsin sen?
Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu, Cem Sultan'ın torunu, Şehzade Alp Kağan.
Buraya neden geldin?
Kalede beni zindanda tuttular. Hayreddin Reis beni buldu. Benim buraya gelmek gibi bir arzum yoktu.
Hünkârım, müsaade buyurun anlatayım.
Anlat.
Piri Reis de haritaların üzerinde oynandığını anlayınca Vatikan'a gittim. Kale komutanı Markus benimle pazarlık etti. Sonunda bir oyun çevirdi. Kendini şehzade olarak tanıttı. Karşılığında bana haritayı verip payitahta gelmek istedi. Ben de şüphemin üzerine gittim ve Şehzade Alp Kağan'ı zindanda buldum.
Hünkârım, benim ölümüm yakındır. İllet bir hastalıktan müzdaribim. Hekimler çaresiz olduğunu söylediler. Arzum, atamın, dedelerimin topraklarında yanına gömülmektir. Eğer siz de müsaade ederseniz, İslam topraklarında ölüp, ebeden İslam toprağı olacak olan burada gömülmek isterim.
Hiç düşünmedim mi? Ya gerçek şehzade seninle oyun kuran komutan Marcos'sa? Bundan emin olmak için bana getirdin. Benden başka hiç kimse emin olamazdı, değil mi? Yaklaş. Yalnızca bizim olan Ali Osman'ın bildiği sır nedir?
Doğru. Şüphelerinde haklıymışsın Hayreddin Reis. Şimdiki maksadın nedir?
Marcus'un oynadığı oyunu bozmak. Bundan maksadım da Pargalı İbrahim Paşa'nın gerçek yüzünü meydana çıkarmak.
Bunu nasıl yapacaksın?
Marcus'u gerçek şehzade diye kaçırdılar. Benim iddiam şu ki bu işin arkasında Pargalı İbrahim Paşa var.
Sen iddianı kanıtla, biz de kim hain görelim, hep beraber cezasını verelim.